Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor.
Yeter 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 bana. Senin insanlığın ya, insan değil misin sen ya?
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Abi enerjimi kesme, şimşek olup patlamak istiyorum. Sen bana yol vermedin mi? Kimseye eyvallahım yok. Lavuk bana kabadayılık yaptı, çapa baba dedi, dengemi bozdu. Onun dengesini bozacağım, Azrail olacağım. Bunun aklını alacağım.
Vurdu mu?
Vurdu. Kafama gözüme her yerime vurdu. Onu ben yapacağım.